Evet, sonunda biz de biber akımını deniyoruz.
Her yeri biber.
Ödüm koptu.
Neden böyle bir temizlik akımı, anneye yardım akımı çıkarmıyorsunuz? Külliyen zararsınız. Ay koca labneyi bitirdi, yemin ediyorum biber yiyeceğim diye.
Okay, buraya.
Bu, bu saçmalık kimin aklına geldi acaba?
Home.
Güzel mi?
Hmm. Hmm.
Ver bakayım. Ekmekle ye de karnın doysun. Meşhur anne lafı.
Ya aslında güzel.
Bundan sonra benden yemek istemiyorsunuz. Biber, labne, cips yediriyorum size.
Aslında güzel. Ama denemenize gerek yok ama deneyebilirsiniz.
Kız bu ne?